Kalp krizi dünyada olduğu gibi ülkemizde de tüm ölümler arasında yüzde kırk iki ile başı çekiyor. Çalışmalar ilk kalp krizi geçirme yaşının dünya ortalamasının altmış beş olduğunu gösterirken Türkiye ortalaması neredeyse on yıl daha erken, yani kırk yaşından itibaren olmak üzere ellili yaşlarda kalp krizi riski ciddi oranda artıyor. Peki kalp krizi nasıl belirti veriyor? Normal bir sinyal aslında kalp krizinin bir belirtisi olabilir mi? Kardiyoloji uzmanı Doktor Nazan Kanal, kalp krizinin geliyorum dediğini ve çok önemli sinyaller verdiğini söylüyor. yedi sinyalden bahsediyor. İşte kalp krizinin yedi kritik belirtisi. Kalp krizinin geliyorum diyen en sık belirtisi göğüs bölgesindeki rahatsızlık. Kalp krizi hastalarının üçte ikisi göğüste ağrı, baskı, yanma ve sıkışma hissediyor. Süresi çoğu kez yirmi dakikanın üzerine çıkıyor. Her hastanın rahatsızlık hissi farklı olduğundan kimi fil oturmuş gibi derken kimi de yanma şeklinde tarif ediyor. Kalp krizi ağrısı neredeyse her zaman göğüsten başlayarak dışa doğru yayılıyor. En sık yayılım yeri de sol kol. Buna rağmen göğüs ağrısı olmadan sadece kol ağrısı şikayetiyle başvuran kalp krizli hastaya nadiren de olsa rastlanıyor. Baygınlık ve baş dönmesi hissi birçok şeyden kaynaklanabiliyor. Bazen açlıktan, bazen ayağa hızlı kalkmaktan ama bazen de kalp krizinden. Bu nedenle beraberinde göğsünüzde rahatsızlık veya nefes darlığı hissediyorsanız hemen hiç durmadan bir doktora başvurun. Tek başına olan boğaz ve çene ağrısının kalp kriziyle çoğunlukla alakası olmuyor. Ancak önce göğüsten başlamış, sonra boğaz ve çeneye yayılan bir ağrı ise mutlaka zaman kaybetmeden doktora gidin. Özellikle soğuk terleme ile birlikte göğüste ağrı varsa çok daha dikkatli olmalı. Hiçbir nedeni yokken ani başlayan ve geçmeyen nefes darlığı kalp krizi veya bir başka ciddi hastalığın işareti olabilir. Mutlaka hastaneye gidin.
Kardiyoloji uzmanı Doktor Nazan Kanal, bazı kalp krizi hastaları özellikle kadınlar bulantı, kusma ve mide ağrısı gibi belirtilerle doktora başvurabiliyor. Kişinin yediği bir şey de dokunmuş olabilir ama risk altında olan ya da diğer altı maddeden bir ya da birkaç şikayetin eşlik ettiği durumlarda teşhisi kesinlikle doktorunuzun koymasına izin verin diyor. Sağlık çalışanları erken teşhis noktasında bütün vatandaşlarımızı uyarıyor. Çünkü erken teşhis tedavinin başarılı olması adına atılan ilk ve en önemli adımdır.